Elif abla hoş geldin.
Merhaba Sanchez. Cihan.
İçeride abla, içeride de. Abla bu.
Hoş geldin. Hayırdır böyle aniden? Bir şey mi oldu?
Gel bak ne oldu. Al işte bu oldu.
Merhabalar. Oo, doktorum gelmiş. Senin mi bu araba?
Merhaba Aleyna.
Ne oluyor ya? Herkesin yüzünden düşen bin parça. Aa. Bu ne? Malim falan mı yapmış?
Yok. Daha başka bir.
Elif. Sen bir yan tarafa geç, biz seninle bir kahve içelim. Hı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Elifciğim.
Arayacağım seni arkadaşım.
Sağ ol.
Mevzu ne tam oğlum?
CS yazıyor, görmedin mi?
Cihan ve
Semih işte.
İyice öldüren cazibeye bağladı.
Öldüren ne?
Bilmiyor musun o filmi ya?
Neredeydin sen, aradım açmadın?
Ya alışveriş yaptım, dolaştım. Duymadım Necmi.
Evin önünde miydi araba yoksa...
Hastanedeydim, oraya gelmiş. Evi bilmiyor. Şimdilik. Yani ben ne yapacağımı bilemedim. Seni de rahatsız etmek istemezdim ama...
Olur mu öyle şey? Asıl seni rahatsız eden biziz. Benim yani.
Ne yapacağım ben? Ya evi de öğrenirse? Ki bunu yapan insandan her şey beklenir, öyle değil mi? Ben çok korktum Cihan. Nasıl yapacağım şimdi? Polise şikayet edeyim mi onu da bilemedim. Sana geldim işte.
Korkma canım. Ben halledeceğim. Ben varken sana kimse zarar veremez. Biliyorsun bunu.
Oo, doktor kızım gelmiş. Niye kimse bana haber vermiyor?
Nasılsınız efendim?
İyiyim canım. Evladın tadı yok.
Canımız sıkkın biraz.
Benim de. Şimdi gelirken hayvanın biri güzelim arabanın üstüne kalp falan çizmiş. Ya ne acayip insanlar var.
Siz sipariş verdiniz mi?
Araba Elif'in valide.
Nasıl yani?
Ne dedin yani?
Uzak dur dedim işte.
Bu onu durduracak mı?
Durmazsa kendisi bilir.
Ya ben de yine bir konuşayım ama.
Ben duracağını sanmıyorum. Koptu artık.
Polise şikayet edeyim diyorum ama.
Ya Gümüşkayaların kızı. Ben bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Herhangi bir suç da işlememiş. Yani polisler açısından.
Henüz.
Sen hiç korkma canım. Ben ilgileniyorum konuyla. Sen unut.
Sen nasılsın Nehir? Sen diyorum ama.
Ya lütfen. İyiyim.
Şey konusunda çok iyi bir doktor arkadaşım var. İhtiyaç olursa yani.
İhtiyaç yok. Kullanmıyorum zaten ne zamandır.
Aşkım aslında ihtiyaç var.
İyiyim Sedef.
Abla, çabanı görüyorum ama...
Ya ben ne zamandır kullanmıyorum diyorum. Niye kimse bana güvenmiyor ya? Bir hava alacağım ben.
Ya biliyorum. Gizli gizli içiyor. Ne bulursa.
Neyse. Barışmanızı konuşalım. Çok sevindim. Kim bilir ne kadar mutlu olmuştur Azem Hoca. Yani siz de tabii.
Sevindik işte. Senin kıymetini anlamam için demek ki... Neyse.
Kaçayım ben. Hastaneye gitmem lazım. Görüşürüz sonra.